C S bir altıdan esinlenen C S G O modu Classic Offensive duyurulunca hepimiz çok heyecanlandık. Ben de çıkacağı gün hemen bir video hazırlamıştım ama sonra Valve bu oyunun çıkışını hala topluluk kurallarımıza uyuyor mu kontrol etmeliyiz diyerek geciktirdi. Classic Offensive'in yapımcıları da Valve'ın kendilerine ne zaman haber vereceğini bilmediklerini söyledi. Valve kendi oyunu için hiçbir şey yapmadığı gibi başkalarının da bir şeyler yapmasını engelledi ve C S ikinin de oynanmaz olduğu bu dönemde büyük bir boşluk oluştu piyasada C S açısından. Bu boşluğun ortasında yeni bir fan-made C S oyunu ortaya çıktı. C S Legacy. Bu oyun tamamen baştan aşağı C S bir altının bütün oynanışını aynı tutup grafikleri güzelleştirmiş versiyonu. Eskiden oyunda olan bu crouch bug bile hala oyunda var, yani trailer'da görünüyor. Dahası bu oyun Classic Offensive gibi C S'nin bir modu olarak değil, tamamen kendi başına sistemleri olan apayrı bir oyun olarak çıkacak. Sıfırdan yazılmış ve Source motoru kullanılarak yapılmış ayrı bir oyun olacak bu yani. C S Legacy hakkında aklınıza takılabileceklere ve sıkça sorulan sorulara geçmeden önce SkinsMonkey. SkinsMonkey bir takas sitesi, öyle şans oyunu falan yok. Ahan da böyle kendi eşyalarını seçiyorsun, sonra bütçeme uyan eşyalar diyorsun, karşıdan aynı değerde olan istediğin bir şeyi tak diye alıyorsun. Bedava çekilişlere de katılabilirsin. Bunlar da yetmediyse bu üstteki yeşil şeye tıklayıp Bonfire yazarsan takas yaptıkça para kazanıyorsun. Üstelik para yüklerken de benim kodumu kullanırsan havadan para geliyor. Kayıt linkim açıklamada, kodum Bonfire. Evet, dediğim gibi C S Legacy tamamen C S bir altının oynanışıyla birebir olacak. Yani Classic Offensive C S G O'nun ve C S bir altının en iyi taraflarını almayı hedefliyorken bu oyun tamamen bir altıya sadık kalacak. Böyle olmasına rağmen ve oyun Source ikide olmamasına rağmen haritalar bence inanılmaz güzel görünüyor ve birilerini vurduğun zaman C S bir altıdaki gibi geriye uçuşu hoş bir nostalji hissi veriyor bence. Pool Day ve Nuke haritalarını görüyoruz trailer'da ve ikisi de çok güzel görünüyor. Özellikle Pool Day bence C S iki <laughs> versiyonundan daha iyi görünüyor. Yani bunu Source iki olmadan nasıl yapmışlar bilemedim, helal olsun. Bu arada bu oyunu çıkartan ekip daha önce C S Pro modu yapmış. C S Pro mod ise C S bir altıdan C S Source'a geçilmeye çalışılıp başarılamadığında çıkan, C S bir altının güzel özelliklerini ön plana çıkartan, rastgele topluluk sunucularında oynamak yerine gerçekten hani beş ve beş maç yapabileceğiniz bir platformdu diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa bu konuda düzeltebilirsiniz ama bu Pro mod gerçekten tutmuştu ve C S topluluğu arasında iyi bir ismi vardı. Şimdi de bu ekip tekrar bir C S bir altı oyunuyla karşımıza çıkıp gelmiş ve eğer yakın zamanda çıkarsa hoş gelmiş olur yani. Ben C S iki oynamıyorum. Geçen videoda da dedim yani hani düzeltilene kadar oynamayacağım. Böyle bir oyun çıksa C S açlığımı kapatabilirdim en azından. Çok güzel olurdu. Ama Classic Offensive'in yaşadığı topluluk kuralları veya işte C S'nin telif hakkı konularını falan nasıl hallettiklerini bilmiyorum. Belki çoktan çözmüşlerdir veya belki hala çözmeye çalışıyorlardır. Bu konuda biraz araştırdım ama bir şey bulamadım. Eğer Valve Classic Offensive'e yaptığı gibi bu oyunun da çıkışını geciktiriyorsa, kendi oyununu da düzeltmiyorsa gerçekten bu oyunun ölmesini <laughs> istediklerini falan düşünmeye başlayacağım. Çünkü aralarında eğlencesine hani C S'yi nasıl öldürebiliriz beyler falan diye bir tartışma çıksa gerçekten birilerinin abi önce C S ikiyi bozalım sonra da yapılmaya çalışan bütün eforların kafasını ezelim falan gibi bir şey denmiş olması çok olası. Ne yapıyorsun yani Valve, amaç nedir abi? Like at.